Vücudu kaslı birini gördüğünüzde onun doğuştan böyle olduğunu düşünüyor musunuz? Ve bu düşüncenizin doğru olma ihtimali nedir? İnsan vücudu tasarruf modunda çalıştığı için zorlanmadığı sürece iri kas üretmeyecektir. Kasın doğal halinin üzerine çıkabilmesi için uygun genetik, zorlayıcı antrenman, yeterli beslenme ve uzun süre dinlenme gereklidir. Bu dört maddenin herhangi birinin eksik olması durumunda kas anormal şekilde büyümez. Peki, zeki birini gördüğümüzde onun doğuştan böyle olduğunu düşünüyor musunuz? E, bu düşüncenizin de doğru olma ihtimali var mı? Tıpkı kas gelişiminde olduğu gibi beynin gelişmesi için de belirli koşulların, koşulların sağlanması gerekir. Bunlar genetik altyapı, zihinsel antrenman, beyni besleyen gıdalar ve uykudur. Yani dinlenme diyebiliriz. E, bu dört maddenin de herhangi birinin eksik olması durumunda zekanın da gelişmesi mümkün değildir. Fakat bizim kas gelişimine olan bakış açımızla zekaya olan bakış açımız biraz farklı görünüyor. Birine kaslı diyebilmemiz için vücudunun genel olarak iri olması gerekir. Sadece karın kası olan birisine iri denemez. Ya da sadece sırtı, omzu, kolu yani tek bir bölgesi gelişmiş olan birine genel olarak kaslı veya iri denemez. Fakat bir kişiye zeki denebilmesi için sadece bir konu hakkında uzman olması yeterlidir. Örneğin çok iyi tarih bilen birisi hiç matematik bilmeyebilir. Biz onu zeki olarak düşünürüz. Peki vücudun sadece bir kaslı, bir bölümü kaslı olan birine iri demiyorsak neden sadece bir konuda uzman olan birine genel olarak zeki diyoruz? Sonuçta e, insan vücudunun tüm bölümleri kaslı olunca kas iri diyoruz o kişiye. Fakat beyninin sadece bir bölümünü kullanan ama onu çok iyi kullanan bir kişiye zeki diyoruz. Burada bir e, yaklaşım farkı var. Bu anlayış insanın kolektif bilincin, bilincinden gelmektedir. Bir insanın bütün alanlarda uzman olabilmesi mümkün olmadığı için meslekler icat edilmiştir. Böylece toplum içerisinde yük paylaşımları olur. Tıpkı vücudumuzdaki kasların bölümlere ayrılması gibidir bu. Her bir meslek bir kas bölgesine karşılık gelmektedir. Sağlıklı bir toplumu kaslı bir vücuda benzetelim. Anatomik, anatomik olarak bazı kasların iri, bazılarının ise küçük olduğunu biliyoruz. Bunlar bacakta, sırtta büyük kaslar varken işte parmaklarda, ellerde küçük kaslar oluyor. Ve insan vücudu dikey olarak e, simetrik bir şekildedir. Yani sağ ve solu hemen hemen aynıdır. E, bu dengeli hareket edebilmek için e, eşlenik kaslarımızın boyutları eşiyle aynı ölçüde, aynı kuvvette olmak zorundadır. Yani normal yürüyebilmek için sağ ve sol bacaklarınızın hem kemik boylarının hem kas yapılarının yakın olması gerekir. Yoksa düzgün bir şekilde yürüyemezsiniz.
Sağlıklı bir toplumu simetrik kaslı bir vücuda benzeterek çıkarımlarda bulunalım. Örneğin sağ ve sol bacak kaslarını dikkate alalım. Sağ bacak matematiği, sol bacak biyolojiyi temsil etsin. Matematikte ileri olan fakat biyolojide vasat olan bir toplum sağlıklı adımlar atabilir mi? Çünkü meslekler vardı. Meslekler her bir her bir meslek kas grubuna karşılık geliyordu benzetmemizde. E, bu benzetmeye ilave olarak kol değneklerini düşünelim. Vasat olan sol bacak için, yani biyoloji bilgisinin eksik olması durumunda kaslı vücutta değnekle kendini hareket ettiriyor olsun. E, bu değnek de e, kimya bilgisi olsun diyelim. Tek bacakla ve değnekle hareket eden bir toplum nereye kadar ilerleyebilir? Eksik bölgedeki kasların geri kalmışlığı diğer kaslar tarafından nereye kadar e, tolere edilebilir? Yani insan tökezleye tökezleye, sendeleye sendeleye nereye kadar ilerleyebilir? Ve bu toplum için de böyledir. Herhangi bir kasın veya herhangi bir bilginin, mesleğin geride kalmış olması o toplumu tamamen geriye itecektir. Kas ve zeka arasındaki benzetmeler ile toplumun ilerleyişi hakkında bilgiler üretebiliriz. E, buradan yola çıkarak herhangi bir toplumun kas yapısını inceleyip, yani meslek dallarını inceleyip ne kadar ileriye gidebileceklerini öngörmemiz mümkün. E, ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven işini en iyi yapandır. Yani vatanımızı bir beden olarak düşünürsek bireysel olarak tıpkı bir kas parçası gibi bizim de işlevsel olmamız gerekir. İçinde yaşadığımız toplum vücut yapısının sağlıklı bir şekilde, kaslı bir şekilde olabilmesi için bize düşen yükü üstlenmemiz gerekir. E, benzetmeleri bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yorumlarda siz de e, görüşlerinizi bildirin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kaslarınıza iyi bakın.